Bilinen en eski harita Konya Ovası'ndaki bir Neolitik yerleşim yeri olan Çatalhöyük'teki 7-14 numaralı tapınağın kuzey duvarında bulunan panorama resmidir. Milattan önce 6200 ile 6050 yılları arasına tarihlenen bu çizim hem arkeologlar hem yer bilimciler tarafından Konya Ovası'nın en doğu kesiminde yükselen dev stratovolkan olan Hasan Dağı'nın patlamasını yorumlamaktadır. Görsele dikkatli baktığımızda da iki boynuzlu dağın püskürme halinde olduğunu net bir şekilde görebiliriz. Ortalama 10.000 yıldan bu yana püskürdüğü bilinen Hasan Dağı'nın bu püskürmesini muhtemelen Çatalhöyük sakinleri büyük bir gümbürtü ve depremler ile duymuş, bu görsel şöleni ya da onlar için kıyameti resmetmiş ve kendilerince kutsal saymışlar. Çizdikleri bu duvar resmi aynı zamanda tarihte bilinen en eski manzara resmidir. Bu harita dediğimiz resimde önemli iki planlama göz önüne çıkıyor. Birincisi patlayan dağın tarifi, İkincisi dikdörtgen şekillerde oluşan konutlar topluluğunu, yani bir şehri ve büyük olasılıkla Çatalhöyük'ün yerleşimini bizlere tarif ediyor.